Alemlere rahmet Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz kendisinden nakledilmiş olan bir hadiste buyurdular ki, iki hadis arz edeyim. Birisinde İslam'ın ilk dönemlerinde, Bihsat'ın ilk dönemlerinde Mekkeliler sordular, dediler ki, ey peygamber, bize ne sunmaktasın? Sen ki bu davete başladın, bu davetinin amacı nedir? Hazreti Peygamber Efendimiz de onlara buyurdular ki, ben sizlere dünya ve ahiret saadetini getirdim. Ben sizlere dünya ve ahiret saadetini getirdim. Yani Müslüman olun, Allah'ın indirmiş olduğu ayetlere uyun, hem dünyanızı kazanın hem de ahiretinizi. Peygamber Efendimiz'den kısa bir cümle ama bir derya. Yani bir insan eğer ki Kur'an ve de peygamberin sözüne bakacak olursa cennete girer. Mü'minun suresinin ilk 10 ayeti nazil olduğunda Peygamber Efendimiz buyurdular ki, bana 10 tane ayet nazil oldu. Kim bu 10 ayete uyacak olursa cennete girer. Bu 10 ayete kim uyacak olursa cennete girecektir. Mü'minun suresinin ilk 10 ayeti. Evde oturduğunuz zaman bakın inşallah. Kad eflehel mu'minun diye başlıyor. Müminler kurtuluşa ermişlerdir ama hangi müminler? Başlıyor o müminlerin özelliklerini zikretmeye. Peygamber Efendimiz de buyurdu ki kim bu 10 tane ayete uyacak olursa cennete girecektir. Ama bunun yanında Peygamber Efendimiz'den çok farklı bir hadis söz yine var. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki Rubbe talil Kur'an vel Kur'anu yel'anuh. O kadar Kur'an okuyan vardır ki Kur'an ona lanet okur. Kur'an bir taraftan bizi cennete götürüyor ama bazen de Kur'an okuyanına lanet okuyor. Niye? Allah'ın kitabı kendisini okuyana niye lanet okusun ki? Amelsizlerin yüzünden. Yani sadece gösteriş için okuyan, sadece ben okuyorum diyen, okuduğu ayetleri hakkıyla anlayıp hakkıyla yürütmeyen, okuduğu ayetlere uymayan, amel etmeyen kimselere. İslam tarihine bakalım. İslam tarihinde değerli azizler, sizlere şöyle bir soru sorayım. 1400 seneyi aşkındır, 1450 senedir İslam dini, tabii ki 1450 sene hicretten bu tarafa. Hicretten öncesi de 13 yıl olunca hemen hemen 1463-65 yıl diyelim.
Bunca zaman içerisinde acaba ne kadar Müslüman öldürülmüştür? Ölmelerini demiyorum, kazadır, hastalıktır değil. Öldürülmüştür. Kaç tane Müslüman öldürülmüştür? Milyonlarca Müslüman o tarihten bu tarihe öldürülmüştür. Suçlu suçsuz. Bu Müslümanlar ki milyonlarca Müslüman öldürülmüştür şimdiye kadar. Sizce bu Müslümanların çoğunu Hristiyan olsun, Yahudi olsun, dinsiz olsun, imansız olsun onlar mı daha çok öldürmüştür? Yoksa Müslümanlar mı Müslümanları daha çok öldürmüştür? Emin olun ki Müslümanlar Müslümanları diğer Hristiyanlardan, Yahudilerden daha fazla öldürmüştür şimdiye kadar. Niye? İşte onlardır ki Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Kur'an kendisini okuyana lanet okur. Sakife olayını başımıza bela edenler Kur'an okumuyorlar mıydı? Peygamberin sözüne bakmayıp Hazreti Ali'nin hakkını yiyip başkalarının peşinden gidenler Kur'an okumuyorlar mıydı? Peygamber Efendimizin vefatından önce o sahabeler ki Hazreti Ali'yi terk ettiler, başkalarının peşinde toplandılar, onlar Kur'an okumuyorlar mıydı? Hazreti Fatıma Zehra'nın şehadetine sebep olanlar Kur'an okumuyorlar mıydı? Hazreti Ali Aleyhisselam'ın 5 senelik hilafeti döneminde, zahiri hilafeti döneminde Hazreti Ali Aleyhisselam kimlerle savaştı? Savaştığı o kimseler Kur'an okumuyorlar mıydı? Haricilerin hemen hemen hepsi Kur'an hafızıydı. Okumayı boş verin, hafızdılar. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona harf harf ezbere biliyorlardı hariciler. Hazreti Ali Aleyhisselam onların istisnaları dışında, birkaç kişi dışında tamamını kılıçtan geçirdi. Okuyorlardı ama okuduklarını amel etmiyorlardı. Okuyorlardı ama Allah'ın kendilerine vermiş olduğu aklı kullanmıyorlardı. Ondan dolayı da Kur'an'ın lanet ettiği kimselerin içindeydiler. Hazreti Ali'den sonra Hazreti Hasan'ı yalnız koyanlar Kur'an okumuyorlar mıydı? Hazreti Hasan'ın kendi ordu komutanı en dindarlardan bir tanesi idi ki Muaviye'nin paralarına kandı ve de gitti. Teker teker Muaviye Hazreti İmam Hasan'ın etrafındakileri parayla satın aldı. Bunlar Kur'an okumuyorlar mıydı? Kılıçlar çekilmedi mi? 10 bini aşkın kişi o Cemel Savaşı'nda öldürülmedi mi? Müslüman Müslümanı katlediyor. Muaviye'nin kendisi Kur'an okumuyorlar mıydı? Okuyorlardı. Ama akıllarını kullanmadılar, Müslümanları katlettiler.
İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın Kerbelasını yapan Yezidiler acaba Müslüman değiller miydi? Kur'an okumuyorlar mıydı? Okuyorlardı. Ve İslam tarihinin komplesinde Emeviler olsun, Abbasiler olsun ve devamındaki bütün her şeyde. 8 yıl boyunca Irak'ı İran'ın üzerine sürdüler. 8 senelik bir savaş oldu ve de binlerce insan öldürüldü. Bunlar Müslüman değiller miydi? Son zamanımızın IŞİD'i hepsi Kur'an okumuyorlar mıydı? Hepsi Kur'an okuyordu. İşte bunların hepsine de Kur'an lanet okuyor. Diyor ki Rubbetâlel Kur'an vel Kur'an yel'anu. O kadar Kur'an okuyan vardır ki Kur'an da onlara lanet okumaktadır. İşte bizler eğer ki Müslüman olup o şekilde Kur'an okuyacak olursak Kur'an bize lanet edecektir. Aklımızı kullanmaz, İslam'ın hakikatini anlamaz, doğru bir şekilde de Allah'ın ayetlerini hayatımıza yansıtmazsak, okuduğumuz bu Kur'an-ı Kerim hangi ayeti kerimesinde diyor ki bir insanı sadece Ehl-i Beyt'i seviyor diye öldürebilirsiniz? Sıkıntı yok. Okuduğumuz Kur'an'ın hangi ayeti diyor ki bir insanı yargılamadan suçsuz yere öldürün? Sıkıntı yok. Maide suresinde Rabbul Alemin buyuruyor ki kim bir insanı suçsuz yere öldürecek olursa, bir insan diyor, bir mümin Müslüman demiyor, bir insan, bir nefsi, bir canı suçsuz yere öldüren birisi bütün insanlığı öldürmüş gibidir buyuruyor. Bir canı öldüren insanlığı öldürmüş gibidir. Ama bunlar ne yaptılar? Milyonlarca Müslümanı sadece Ehl-i Beyt'i seviyor diye öldürdüler. Kendileri de kendilerine diyorlar ki biz dünyanın en temiz Müslümanlarıyız. Yemen Savaşı kaçıncı yılına girdi? Suudi Arabistan 5-6 yıldır kendi o silahlarıyla Yemen halkının üzerine durmadan uçaklarla bomba yağdırıyor. Ve Suudi Arabistan'ın kendisi kimdir? Sorsan diyecek ki bizler Haremeyn-i Şerifeyn'in hizmetçileriyiz. Mekke ve Medine'nin hizmetçileriyiz. Mekke imamlarına bakın, Kur'an okuduklarında, namaz kıldıklarında ağlaya ağlaya Kur'an okuyorlar. Sesler de çok güzeldir. Ama okudukları gibi sonra da dönüyorlar, diyorlar ki şu Şiiler var ya, şu Şiiler. Oysa ki İslam dini ne diyor? Diyor ki sizler Kur'an-ı Kerim'i hayatınıza, yaşantınıza yansıtın, amelen dökün hayatınıza. Said İbni Hişam Peygamber Efendimiz'i görmeyi çok istiyordu. O kadar istiyordu ki o arzu içerisindeydi. Keşke Peygamber'i görebilsem. Peygamber Efendimizin zamanında yaşıyordu.
Ne kadar uğraştıysa da gelip Peygamber Efendimiz'i göremedi. En sonunda Peygamber Efendimiz dünyadan gittikten sonra geldi Hazreti Resulullah'ın evine, Medine'ye, kapısını çaldı. İçeriden Peygamber Efendimiz'in eşlerinden bir tanesi çıktı. Dedi ki ben Hişam'ım, ben Said İbni Hişam'ım. Peygamberi görmeyi çok istedim ama nasip olmadı. Şimdi geldim onun ardından sizden bir şey soracağım. Peygamberin ahlakı nasıldı? Peygamber hanımlarından artık hangisiydisə dedi ki Hazreti Peygamber Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti olan Bismillah'ın besinden son ayetin son harfine kadar Kur'an'ın özüydü. Kâne hulukuhul Kur'an. Peygamberin ahlakı Kur'an idi. Kur'an-ı Kerim ne ise peygamber de o idi. Peygamber ne ise Kur'an da odur. Birbirlerini tamamlıyorlar. Onun için Hazreti Ali Aleyhisselam Muaviye ile olan o Sıffin Savaşı'nda Emr As'ın hilesiyle Kur'anlar mızrağa takıldığında Hazreti Ali Aleyhisselam buyurdu ki gidin savaşa devam edin. Oradaki sadece yapraklardır. Yaşayan Kur'an, hayatta olan canlı Kur'an benim. Ama dinlemediler. Dinlemediler ve de Muaviye de kurtuldu, Emr As da kurtuldu. Sonucunda da Yazid geldi başa. Her şey birbirini tamamlıyor. Her şey birbirinin meyvesi oluyor. O gün Hazreti Ali'nin önünü kesmeseydiler Muaviye de gidecekti, Emr As da gidecekti, Yazid de olmayacaktı. Sonuçta Kerbela da olmayacaktı. Bu dünya hayatında bizler tedbir alacağız. Elimizden geleni yapacağız. Elimizden geldiği kadar Allah'ın emirlerine uyacağız. Kur'an'ı öğreneceğiz, hayatımıza ve yaşantımıza yansıtacağız. Bir Müslüman olarak bizim boynumuzun borcu budur. Ve bileceğiz ki bu alemi de yürüten, bu alemi devam ettiren, bu hayatları devam ettiren de Rabbul Alemin'in kendisidir. Onun için hayatımızdaki en büyük tevekkülü Rabbul Alemine edeceğiz. Ona sığınarak, ona tevekkül ederek, bize öğretmiş olduğu, göndermiş olduğu Kur'an ayetlerini öğrenerek, Peygamber ve Ehl-i Beyt'inin sözleriyle tamamlayarak hayatımıza, yaşantımıza yansıtacağız ki cennet ile müjdelediği kimselerin içerisinde olalım. Allah korusun Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi Kur'an'ın lanet okuduğu ya da Kur'an'ın kıyamet gününde şikayet edeceği kimseler içerisinde olmayalım. Allah inşallah ki akıbetimizi, sonumuzu hayır eylesin. Bizleri inşallah ki bağışlamamış, affetmemiş bu fani dünyadan alıp götürmesin inşallah Teala.